Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün enfes bir pasta tarifim var sizlere. Masal pasta hazırlıyoruz. İlkbahar pasta da diyebiliriz. İsmi tamamen sizlere kalmış. Çok lezzetli, güzel bir rengarenk pasta hazırlıyoruz. Pastanın ilk önce kekini hazırlıyoruz. Keki için üç yumurta ve bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri çırpma kabına koyuyorum. Rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Çırptıktan sonra yarım su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum ve çırpıyorum. Yoğurt ve yağı çırptıktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Karışıncaya kadar tekrar çırpıyorum. Un karışıncaya kadar çırptım. Bu aşamada çok fazla çırpmıyoruz. Şöyle kenarlarından kıvamını toparlıyorum. Karışmayan kısmı var ise karışsın. Ve üzerine renk verecek olan şeker ekliyorum. Bakın rengarenk çok güzel bir doku verecek. Yarım su bardağı kullanıyorum ve karıştırıyorum. yirmi altı santimlik kelepçeli kalıbın alt ve kenarlarını yağlı kağıt ile kapladım. Kek harcını boşaltıyorum. Bakın renkli granül şekerler çok güzel görünüyor. Bu boyutta normal, e, herhangi bir tepsiniz var ise onun ile de hazırlayabilirsiniz. Eşit olması için düzeltiyorum ve önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. otuz otuz beş dakikada pişecektir. Kek pişerken kremasını hazırlıyorum. Kreması için bir paket kremole muzlu pudingi çırpma kasesine koyuyorum ve bir poşet de toz krem şanti ilave ediyorum. Bu krema pastalara çok yakışıyor. Eğer hazır krema kullanacaksanız mutlaka bunu kullanmanızı öneririm. Farklı pastalarınızda da kullanabilirsiniz. Ve iki buçuk su bardağı soğuk süt ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve katılaşıp kıvam alıncaya kadar çırpıyorum.
Pastanın kreması hazır. Çok güzel bir dokusu ve kıvamı var. Şöyle bakın, göstermek istiyorum. İpek gibi çok güzel bir kıvamı. Hazır kremaların içinde en güzel olanları diyebilirim. Çoğunlukla tercih ettiğim bir krema. Krema artık hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. Kek pişip soğuduktan sonra birleştiriyoruz. Ve kek artık fırından çıktı ve soğudu. İlk sıcağı çıktı. Mutlaka soğutmanız gerekiyor. Çünkü krema çırpılan bir krema. İçinde krem şanti var. Eğer soğutmazsanız eriyecektir. Gördüğünüz gibi kalıptan çıkarttım, kağıtlarını aldım. otuz otuz beş dakikada rahatlık ile pişiyor. Kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. Ve tamamen soğuduktan sonra keki ikiye kesiyorum. Kalınlığı gayet yeterli, kesinlikle ince değil. Hatta biraz ince kesip üçe bile ayarlayabilirsiniz. İçini görüyorsunuz, rengarenk. Çok güzel bir dokusu var. Çok lezzetli bir de kek. Üstten keş. Şimdi servis tabağının kenarlarına yağlı kağıt yerleştirdim. Üst parçayı ilk önce tabağa yerleştiriyorum. Yağlı kağıt koymadaki amaç tabağı kirletmemek kremasını sürerken. Herhangi bir ıslatma işlemi yapmıyorum. Çünkü çok yumuşak bir kek, çok güzel bir kek. Yumuşatma işlemi yaptığınızda şekerler renk değiştirebilir ve keke daha fazla renk verebilir. Bunun için de yapmak istemiyorum ve artık hazırlamış olduğum kremadan buraya sürüyorum. Kremayı güzelce sürdüm. Üzerine diğer kek parçasını kapatıyorum. Alt kısmı kekin üste gelecek ve yağlı kağıdını çıkartmadan koyuyorum ki rahatlık ile koyabilelim. Bakın, bizi yormadan, şeklini bozmadan ve artık kağıdını çıkartıyorum. Üzerine bastırarak krema ile kekin bütünleşmesini sağlıyorum. Kremanın yarısını içine kullanmıştım. Geride kalanı üzerine ve yanlarına sürüyorum. Hatta yarısından fazlasını içine kullanıyorum ki böyle içi bol dolgun olsun, gösterişli.
Her tarafını krema ile kapladım. Şimdi tekrar granül şekerden kullanıyorum. Yanlarını ve dış yüzeyini komple bu şeker ile kaplıyorum. Kaşık ile yapabilirsiniz. Tamamen kapladıktan sonra dinlendirmeye alacağım. Kenarındaki bakın kağıda dökülen kısımları da kaldırarak yapıştırıyorum. Evet, bakın yapıştırdım. Şimdi pasta harika görünüyor, rengarenk. Kağıtlarını da artık aldım. Çünkü tabağımızı artık kirletmiyoruz. Ve kenara alıyorum. Üzerini süslemek istiyorum. Bunun için bir poşet toz krem şantiyi çırpma kabına koyuyorum. Yarım su bardağı soğuk süt ile çırpacağım. Ve renk vermesi için kürdanın ucu ile çok az pembe gıda boyası ilave ediyorum. Rengini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok az eklemek gerekiyor. Bu doğal gıda boyalarından, bitkisel olanlardan. Şöyle bir karıştırıyorum bakın. İstediğiniz renk tonu olmadıysa bir miktar daha ilave edebilirsiniz. Çok az az koymanızı öneririm. Çünkü çok fazla renk veriyor ve kıvam alıncaya kadar çırptım. Çok güzel bir pembe kremamız oldu. Bunu sıkma torbasına alıyorum ve pastanın üzerine sıkıyorum. Çok güzel bir masal pasta hazırladık bugün sizlerle birlikte. Bakın harika görünüyor. Küçük büyük, hele ki kız çocuklarının bayılacağı enfes bir pasta oldu. Artık dinlenmeye hazır. Buzdolabına kaldırıyorum ve buzdolabında iki saat dinlendiriyorum. iki saat dinlenmesi yeterli gelecektir. Pastayı dinlendirdikten sonra üzerine böğürtlen şekerler de koydum ve çok güzel bir görüntüsü oldu. Söylediğim gibi çocukların bayılacağı, lezzeti şahane, enfes bir pasta hazırladık. Hemen bakın bir dilim çıkarıp içlerin iç dokusunu da sizler ile paylaşıyorum. Evet, bakın çok pratik, çok lezzetli, herkesin yapabileceği nefis bir masal pasta hazırladık.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.